Kal orada. Kaçınılmaz.
Son 30.
58.
Bir düşman kaldı.
Heal'ın var kendine.
Önündedir.
Tek tabanca.
Oy.
Sol yok, sol yok, sol yok. Benim main o şey.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Vurdun ya artık. Kaldırdım beni. Arka Ömer, Ömer. Helal, helal.
Nice, iyisin.
Çok iyisin be.
Chamber bekle.
Onu satayım ya. Defon. Ömer.